Hadi bakalım başlayalım. İkiye tek. Nasıl olacak? Güzel olacak. Bunları yemem lazım. Ama güzel oynuyorlar. Gidelim abi yavaş yavaş. Ya sniper'ı niye alayım acaba? Zaten tek kişiyim. Korkuyorlar abi ya. Bak. Ya orospu çocuğu işte, orospu çocuğu. Hakiki orospu çocuğu bu. Lan oğlum teke teke. Ha, yandın mı? Ne oldu, yandın mı? Ana. Ya ben bunlarla da konuşamayayım ki, sövsem şimdi doya doya. Ya ben de sniper alacağım. O zaman da olmaz. Tamam göründü. Aşağı in, aşağı in, aşağı. Seni arkadan mı kessem ya? Şimdi oraya gelsem görecek.
I got shot.
Abi duvardan vuruyor mu ya? Ya sizin yapacağınız oyunun ben.
Enemy contact.
Geleyim. Lan. Ya. Ben de keskin nişancı alacağım. Az bu elde öleyim. Şu anda keskin nişancım yok, kesin ölürüm ben. Yemez, yemez.
Contact with enemy.
Sen çok oynadın. Senin bir ölme vaktin gelmişti zaten. Bak beni görürse vuracak. ikiye versus tehlikeli ya. Lan. Lan niye vurmuyorsun? Bak şu arkadan gelecek adam. Gel abi ben bekleyeyim seni gel. Abi sisim falan hiçbir şeyim yok. Ha tamam.
I'm hurt.
Son anda ya.
Enemy contact.
E şimdi
I got shot.
ya bu Kırgos zaten anasını sikeceğim bunu bu Kırgos'un. Abi gel sikeceğim ananı gel. Neredesin?
I'm down. Need backup.
Ya abi nasıl vurmuyor ya? Tamam korktu.
Enemy contact.
Abi bunlar yiyecek. Abi oraya nasıl gidiyorsun sen ya? İlk başta çok güzel oynadım. Son anda of ya abi gerçekten orospu çocuğu ya. Ya sniper niye geliyorsun sen? Koş koş çabuk. Oh tamam. İn aşağı abi. Dışarı çıkamam. Ya bu adam nasıl beni bıçakla öldürüyor ya?
Nereden vurdu?
Contact with enemy.
Hile abi hile. Bir tuttursa var ya. Ya senin ben ananı sikeceğim en sonunda. Ya şu elbisini onu atacağım zaten. Abi onu ne teke tek atacağım. Ne kadar karı gibi korkuyorsunuz abi ya. Hey Allah'ım ya.
Targets in sight.
Lan. Vurun lan vurun amına koyayım vurun. Vur. Benim adım yok. Fena ölmüş. İlla pusayım mı?
Contact with enemy.
Ölün! Hadi abi o zaman. Ya şu İsa var ya. Oh tamam. Bak. Oğlum sen ne kadar kahpe bir adamsın ya. E ben ona sıkayım, herif gelmiş bana bıçak atıyor arkadan. Ya bir de ikiye tek oynuyorsun. Sizin ikiye tek oynadığınızı sikeyim ben.
Evet abi ikisi birden sıkıyor. Bu ne ya?
I got shot.
Lan çık.
Enemy contact.
Ya yeni özellik gelmiş. Vuramam tabi. Bak. Olsun. Güzel yine.